Cem Bey, psikoterapideki hedef mutluluğa mı ulaşmaktır?
Hmm. Ee, hayattaki hedef mutluluğa ulaşmaktır gibi yanlış bir algıya sahibiz. Bu yüzden de sanki terapideki hedef de mutluluğa ulaşmaktır gibi bir kodlama içerisindeyiz. Ee, aslında mutluluk ulaşılacak, koşulacak, kovalanacak bir şey değil. Mutluluk var olan hayatınızın içinde oluşturulacak, yapılacak bir şey. Ee, psikoterapideki mutluluk ise, psikoterapide temel amacımız danışanın gelip mutlu olmasını sağlamak değildir bizim amacımız. Psikoterapideki temel amaç danışana var olan gerçekliği gösterip onun bu gerçekliğe karşı tahammül becerisini arttırmaktır. Temelde psikoterapide biz bunu amaçlarız. Tabii ki mutlu olsun, mutluluğla ilgili bir derdimiz yok ama temel amacımız tam olarak bir mutluluk sağlaması değil.